Evet dostlar, günaydın. Ee, herkese mutlu sabahlar diliyorum. on üç Ekim Pazartesi'den herkese selamlar. Evet, e, sabah raporu, Finans Victory ile sabah raporuna hoş geldiniz. Ee, bugünle alakalı, bu haftayla alakalı beklentilerimizi paylaşacağımız bir e, kayıt olacak. Ee, Borsa İstanbul'a başlayacak olursak endeks on bin altı yüz altı, destek on bin sekiz yüz on bir dirençle e, devam edecek. Bizim sistemimize göre şu anda perdenin altında, merdivenin altında dediğimiz bu bizim e, ekranda görmüş olduğunuz on iki tane indikatörden, on üç tane hatta indikatörden oluşan bir e, grafik. Buna göre şu, bakın arkadaşlar, şu şeyin altında, merdivenlerin altında gördüğünüz kısım e, trendin aşağı doğru gittiğini gösteriyor. Bunu daha detaylı göreceğimiz bir şöyle bir ekranımız var. Evet, burada görüyorsunuz. Mumları görmüyorsanız trend artık aşağıya dönmüştür. Oralardan tekrar geri dönüşünü beklemek gerekir. Ee, buralardan tekrar yukarı doğru dönüşü e, şu desteklerde mümkün olabilir. Bu tamamen kendimizin geliştirdiği bir indikatör sistemi. Şurada M A C D'yi görüyorsunuz. M A C D kesmeye doğru gelmiş. Bakalım kesebilecek mi? Bakalım bunu gerçekleştirebilecek mi? Onu da takip edeceğiz hep birlikte. Evet, altında bir düşüş bekliyoruz. Bir balon bekliyoruz. Ee, bakın yine bizim sistemde altın çok güzel geldi. Buradan perdenin altına, merdivenin altına geçti. Şuradaki merdivenleri görüyorsunuz. Dün gece de tekrar belirtmiştik. Ee, şu bölümden gri mumlarla beraber tekrar yukarıya dönüp buy verdi. Ee, tabii ki kripto paraların bu kadar aşağı geldiği, çok sert düştüğü bir süreçte benzer bir durumu e, altında da bekleyebiliriz. Çünkü Trump'ın iki dudağının arasında. Ancak şu anda teknik analiz olarak altında bir sorun görünmüyor. M A C D'si de kesmiş. Yukarı yönlü bizim e, bu arada bizim e, kendi tabirimizde perdenin de üstüne çıkmış altın. Bakın şuradan tekrar yukarı çıkmış. E, gümüşte daha net bir grafik var. Gümüşte e, o kadar geri çekilme de olmadı. Yani o düşüşü çok e, hafif bir şekilde atlattı. Şu an gümüşte de yine trend yukarı dönmüş durumda. Dövize çok bakmaya gerek görmüyorum. Döviz stabil bir şekilde, e, kontrollü bir şekilde devam ediyor. Kripto paralardan e, Bitcoin'e bakalım. Diğer alt e, Bu arada bu anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değildir. Şu anda grafiklerle alakalı e, paylaşım yapıyorum ve bu grafiklerle e, hisselerinizin de durumunu öğrenmek istiyorsanız e, Instagram'dan bizimle e, irtibata geçebilirsiniz. E, bize yazabilirsiniz. Instagram'da da Finans Victory sayfamız e, açık. Oradan e, istek gönderebilirsiniz. Ona göre tekrar görüşme yaparız. Şöyle bir Bitcoin'e bakalım. Evet, Bitcoin'de şuradaki e, meşhur e, iğneyi görüyorsunuz. Meşhur iğneyi görüyorsunuz. yüz iki bin lira kadar düşen bir Bitcoin vardı. İ-, e, yan coin'leri konuşmuyoruz bile. Yani yüzde doksan değer kaybeden, hatta sıfırlananlar oldu. E, şu tekrar yukarı doğru dönüşü, merdivenin üstüne, perdenin üstüne atışında görüyorsunuz. Ama burada bir ciddi direnç bölgesi var. Bu direnç bölgesinin aşılması gerekiyor ki tekrar eski seyrine kavuşabilsin. E, o da yüz yirmi bir binden yüz yirmi dört bine kadar diyelim. Hadi burayı bu, ıı, sert düşen mumun etkisiyle oluştuğunu, ıı, söyleyelim. Bu bölgede de ciddi bir, e, direnç var. Buralarda patinaj yapma ihtimali olabilir. E, birileri zengin oldu. Yani kripto paralardan birileri zengin oldu. Özellikle altcoin'lerden şu düşüşün arkasından, şu düşüşün arkasından sert toparlaması. Bakın, e, mum, e, yüz bir bin yedi yüz, yüz iki bine kadar geldi ve o gün o mum, e, yüz on iki binlerde kapandıktan sonra günün kapanışını söyleyelim size. Ayın on birinin kapanışı, evet, ayın on birinin kapanışı yüz on bir bin, yüz on iki bin bandında oldu. Ee, burada ciddi bir servet transferi olduğunu düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, borsa var, finansal piyasalar riskli varlıklardır. Özellikle kripto paralarda anlatmaya gerek yok. Daha önce çok anlatıyorduk. Ee, belki hayal gibi geliyordu daha öncesinde bununla ilgilenmeyenlere. Bir Luna hadisesi yaşamıştı hem dünya hem Türkiye. Luna biliyorsunuz sabah insanlar kalktığında yok olmuştu, sıfırlanmıştı. Milyarlarca dolar bir anda yok olmuştu. Gece milyoner, dolar milyoneri olarak yatanları sabahleyin e, sıfırlar, servetlerini kaybetmiş bir şekilde döndüklerini e, görmüştük. E, bu yüzden ben kripto paraları da e, daha önceki videolarımda da çok anlattım. Yıllardır da anlatıyorum. Bir yatırım aracı olarak görmüyorum. Bir e, Yani kumar demek yanlış olur ama bir e, risk seviyesi yüksek bir e, finansal enstrüman olarak görüyorum. Altın bir yatırım aracı değildir. Altınla zengin olamazsınız. Altınla paranızın değerini korursunuz. Döviz geçmiş dönemlerdeki o sert devile e, edildiği dönemlerden kalma bir alışkanlık vardır. Bir yatırım aracı gibidir. Altın da bir yatırım aracı değildir. Şey, e, döviz de bir yatırım aracı değildir. Dolar bir yatırım aracı değildir. Dolar da paranızın değerini korumak için e, kullanılır. Hatta bu dönemde dolar paranızın değerini düşüren bir e, seyir izliyor. Çünkü enflasyonun altındaki artışlar e, paranızın değerinin düştüğünü gösteriyor. Bu dönem en çok kullanılan enstrüman faizdi biliyorsunuz. Faiz yüzde altmışlar, yüzde yetmişler civarında e, bir dönem e, faiz alan insanlar oldu. E, tabii ki birileri faizi bu yüksek faizlerle bankaya yatırırken birileri de e, maalesef yüksek faizlerle kredi kullanmak zorunda kaldığı için e, enflasyonist e, süreci engellesin diye faizlerin yükseltilmesi tam tersi etkiler de yaptı. Çünkü üretici de bu yüksek faizlerle kredi kullanıp maliyetlerine, finansman giderlerini yüksek bir oranda yansıtmıştı. Ee, enflasyonun düşüş sürecinde faiz indirimleri de gelmişti. E, fakat son gelen enflasyon verisi, bu ay başı gelen enflasyon verisi e, beklentinin üzerinde geldiği için e, bu ayın sonunda önümüzdeki hafta yapılacak Merkez Bankası P P K toplantısında bir pas geçmesi halinde veya e, beklentinin altında bir faiz indirim gelmesi halinde e, piyasalar bundan olumsuz etkilenecektir. Tabii ki borsada altı yüzden fazla şirket var. Bu tip durumlar bazı şirketleri olumsuz etkilerken bazı şirketleri de olumlu etkileyebilirler. E, borsa ile alakalı hisse anlamında çok fazla e, konuşmuyoruz. E, sadece şöyle ekran göstereyim size. Biz bakın e, şöyle e, tüm borsa kağıtları bunlar. Bu kadar kağıdı takip etmeniz mümkün değil. Bu kadar kağıdın arasından bir şeyleri yakalamanız mümkün değil. E, burada çok spek kağıtlar var. Çok manipülasyona tabi e, tuzaklar kurulmuş e, birçok kağıt var. Bunları zaman zaman denk geliyorsunuz, görüyorsunuz. Tavan tavan giderken dikkatinizi çekebiliyor ama e, taban taban gittiği dönemleri görmeyebiliyorsunuz. Biz o yüzden kendimize ekranlar yaratıyoruz. E, şurası BIST yüz, şurası bizim takip ettiğimiz elli plus dediğimiz e, yetmiş yetmiş beş tane kağıt. Bu ayın trendi iyi olduğunu düşündüklerimiz kağıtlar. E, spek kağıtları da takip ettiğimiz ekranlarımız var. Şöyle iki tane. E, son dönem biliyorsunuz E, manipülasyonla ilgili gözaltılar olmuştu. O kağıtlar, e, onlarla ilişkili kağıtlar diyelim. Yine e, bir kurumun e, fonlarıyla borsayı son bir yıldır e, nasıl diyelim e, fonlarıyla e, çok paralar kazandığı ve diğer insanların da ilgisini çeken e, bir kurumun kağıtları içinde olduğu veya satın aldığı veya e, fonlarını kullandığı kağıtlar olarak böyle takip amaçlı e, bir takım şey yapıyoruz. Potansiyel, günlük potansiyel e, gördüğümüz kağıtları takip ediyoruz. Dediğim gibi yani bu kadar kağıdı takip etmek, bu kadar kağıdı takip etmek zaten akıl işi değil. Burada para kazanamazsınız. Bu arada portföylerinizde çok fazla kağıt olduğunda para kazanamazsınız arkadaşlar. Yani yirmi tane, yirmi beş tane kağıdınız varsa bunların üçü beşi tavan yapar. Ee, birkaç tanesi taban yapar. Ortalamayı aldığınızda günün sonunda yirmi yirmi beş tane kağıdınızda e, portföyünüzün bir arpa boyu yol gitmediğini görürsünüz. Biz dört beş tane portföyde kağıt e, öneriyoruz. E, hadi yedi sekiz olsun daha geniş portföylerde. E, ve yukarı gideceğini düşündüğünüz potansiyeli yüksek bir kağıt olduğunda da gerekirse tek kağıt, iki kağıt veya onu böyle karşılayacak başka bir, hani onun aşağı gittiğinde e, karşılayacak başka bir hisseyle e, dengeleme e, yapılarak devam edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Öyle dediğim gibi yani ben yüz elli yüz altmış tane kağıdı portföyünde gördüğüm arkadaşlar oldu. Bunlar yanlış. O yüzden e, bu tip durumlar e, size para kazandırmaz. Yani çok çok kağıt size para kazandırmaz. E, çok hisse size para kazandırmaz. Bunlar e, sadece gün içinde bunları takip etmek bile zordur. Evet, mesela şu anda ekranımıza düşen morlar e, kurumlar tarafından bu hisselerle alakalı haberler geldiğini gösteriyor. E, takip ettiğimiz yine birçok ekranımız var. E, FinTables üzerinden de takip yapıyoruz. FinTables'ta çok beğendiğim bir program. E, bununla ilgili de yani aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz. Şöyle onu da aslında ekrana getirmek isterim. Evet, gördüğünüz gibi bugün neler olacak? Haber akışları, e, hisseler, e, gerçekten güzel bir arayüzü var. E, Şöyle yeni terminal bu çok güzel. Ee, her şeyi tek ekranda takip edebiliyorsunuz. Ee, ve lütfen <clears throat> şunu söylemek istiyorum. Birisinin önerisiyle, birisi dediği için bir kağıt alınmaz arkadaşlar. O hisseyi bir incelemeniz gerekiyor. Hisseyle alakalı kimler ortak, ne iş yapar, hedefleri nelerdir, önümüzdeki beş yıl içerisinde bu hisse nerelere gelebilir, İçinde bulunduğu sektörün böyle bir potansiyeli var mı? Bunları irdelemek, incelemek lazım ve muhakkak, muhakkak hisselerin A K D'lerini incelemeniz lazım arkadaşlar. Kim alıyor, kim satıyor, tahtası kim var, hangi kurumlar almış satmış, takasında kimler var? Bütün bunları incelemeniz lazım. Ee, yoksa diğer türlü Ahmet onu dedi, Mehmet şöyle söyledi, ee, şuradan şu gidecekmiş, buraya gireceklermiş, buraya çıkacaklarmış. Bunlar hikayeler. Ee, ancak e, bu tiyolar malı daha önceden toplayanların satması gerektiği dönemde sizlere duyurulan şeylerdir. Bunlara da fazla itibar etmemenizi öneririm. Herkese iyi bir hafta diliyorum. Zaman zaman e, sabahları bu şekilde paylaşımlarımız, podcastlerimiz olacak. Bizi izlemeye devam edin. Herkese güzel bir gün, güzel bir hafta diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.